Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle Omo toz deterjan var. Şöyle e, bunlar e, beyazlar için fiyat iki yüz seksen beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde bunlar yedi buçuk kilo oluyor. Ve burada da şöyle Peros'un e, şöyle renkliler için sıvı deterjanı var. Bu da iki litrelik oluyor. Fiyatı altmış dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle siyahlar için olanı var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu da aynı şekilde iki litrelik, fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Ve burada da şöyle Peros'un bu şekilde yumuşatıcısı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da dokuz yüz altmış milimlik oluyor. Fiyatlar ise kırk beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da şöyle e, göstereyim, Dalan markasının şöyle sıvı sabunu var. Bu da üç litrelik oluyor. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise elli dokuz lira e, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle bir göstereyim. E, renkli bulaşık süngerleri var. Bu şekilde fiyatları yirmi beş lira e, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, peluş var. Şöyle peluş mikrofiber temizlik bezleri ikili. Fiyatları ise bunların otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve desenli peçeteler var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde e, yirmi adet var. Fiyatları ise on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, uyku bantları var. Şöyle e, fiyatları ise elli beş lira e, bir fiyatı var. Ve bakalım başka. Hep bel destekli, dantelli, pardon bel dantelli. Şöyle kadın slipler var. Şu şekilde. E, fiyatları ise kırk lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar tane fiyatı oluyor. Ve kadın atlet şort var. Şu şekilde. Bunlar da e, fiyatları ise iki yüz yirmi beş lira e, bir fiyatı var. Ve nakışlı çoraplar var. Bunlar da yumuşacık oluyor arkadaşlar. E, şöyle fiyatları ise bunlar yirmi dört lira elli kuruş e, bir fiyatı var bu şekilde. Ve patik çoraplar var. Bunlar da onlu olarak satılıyor şu şekilde. E, fiyatları ise doksan lira bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle Ee, pardon, bunlar kadın nakışlı çoraplarmış. Bunlar fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Ee, burada çocuklar içinmiş. Ee, fiyatları bunların on beş lira. Ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar bambulu oluyor. Çok yumuşak, güzelmiş. Ve burada içi, burada ise şöyle erkekler için unlu çoraplar var. Fiyatları ise bunların da doksan lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle mandal toka ve şeffaf toka var. Şu şekilde şöyle şeffaf iki farklı renk ve çeşit olarak var. E, fiyatları ise bunların otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Led ışıklı cam e, fanus var şu şekilde. E, fiyatları ise iki yüz yirmi beş lira bir fiyatı var ve e, şöyle saç tarakları var arkadaşlar. Şöyle bunun tabii farklı renk seçenekleri de var. Fiyatları ise yirmi beş lira ve burada şöyle makyaj süngerleri var. E, fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve e, kağıt bakım maskeleri var. Şöyle e, fiyatları ise bunların yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve kil maskeleri var. Şöyle e, fiyatları ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde ve burada da şöyle kirpik kıvırıcı çiçek tutacaklı var. Şu şekilde. E, fiyatları ise bunların da şöyle göstereyim, kırk beş lira bir fiyatı var ve burada da güzellik sabunları var. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Bunların da böyle bu limonlu oluyor. Şöyle havuçlu var. Ee, şöyle avokadolu, port, şöyle göstereyim. Greyfurtlu salatalık olanı. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş ve e, şöyle topuk törpüleri var. Şu şekilde fiyatları ise kırk beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle iki farklı renk seçeneği var ve kadın deodorant var. Rexona'nın yüz elli milimlik oluyor. Fiyatları yüz yirmi beş lira bir fiyatı var ve burada da şöyle e, kırışık karşıtlı e, L'Oreal Paris'in şöyle yaş uzmanı gece ve gündüz olanlar, fiyatları ise yüz yirmi beş lira bir fiyatı var ve burada da şöyle alkolsüz ağız bakım suları var. Fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var ve burada da kadın parfümleri var arkadaşlar. Şöyle testerları üstünde, fiyatları yüz beş lira El kremi ve lip balmlar var. Fiyatlar ise altmış beş lira bir fiyatı var. Ve kutu mini fırça seti var. Şu şekilde arkadaşlar, onu da göstereyim. Böyle görselde olduğu gibi aynalı makyaj fırça seti. Fiyatı elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve pedikür şu şekilde seti var. Beşli olarak satılıyor şöyle. Fiyatları ise doksan beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle çantalar var arkadaşlar. Makyaj çantaları. Şöyle küçük boy ve büyük boy. Ama şu anda fiyatlarını göremedim bu şekilde. Evet, burada da şöyle Bifa markası Hindistan cevizli kakao kaplamalı. Bu şekilde fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ve burada da Hindistan cevizi sandviçler var. Kokostar'ın fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Kellogg's'un ikili avantajlı paketi var. Mısır gevrekleri. Tam burada e, mısır buğday gevreği ikili olarak her biri yedi yüz milimlik, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. E, ve gofretler var. Şöyle Şimşek markası şu şekilde gofretler dokuz yüz gramlık, fiyatı elli dokuz lira elli kuruş ve şeker ilavesiz burçaklar var. Hindistan cevizli, fiyatları on bir lira ve benimolar var. Şöyle bunlar da Hindistan cevizli oluyor. Fiyatları otuz altı lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve burada da şöyle e, Hindistan cevizli olan toplar var. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bakalım on yedi lira, e, pardon yirmi iki lira elli kuruşmuş arkadaşlar. Burada da yine Hindistan cevizli şöyle barlar var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Ve Hindistan cevizli şöyle çikolata kaplı var. Şöyle dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları on yedi lira elli kuruş. Ve metro var. Onu da göstereyim. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Ve Züber markasının şöyle, şöyle Hindistan cevizli e, meyve barları var. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira elli kuruş. Ve burada da Haribo yumuşak şeker çeşitleri var. Farklı aromalar. Fiyatları altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada Doktor Oetker'in pirinç unu var. Bunlar glutensiz ürünler oluyor arkadaşlar. Fiyatlar ise yirmi lira elli kuruş ve glutensiz mısır nişastası var. Onda fiyatı on dört lira elli kuruş ve glutensiz krem şanti var. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş ve glutensiz sade un karışımı var. Ee, kek için arkadaşlar bu da glutensiz, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş ve glutensiz ekmek karışımı var. Fiyatı otuz yedi lira elli kuruş ve jumbo körili şöyle nadılar var şu şekilde. E, fiyatı dokuz lira doksan kuruş ve çikolatalı şöyle tros minik lokmalık barlar var.
Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Cem markasında şöyle kırık zeytinler var. Şu şekilde bunlar biberli oluyor arkadaşlar. Kırmızı biberli bir kilo. Fiyatı yüz otuz beş lira. Evet, burada da şöyle Cem markasının doğal sele zeytini var. dokuz yüz gramlık, fiyatları yüz otuz beş lira bir fiyatı var. Ve Vita'nın şöyle e, bitkisel susuz yağları var. Bunlar da yedi yüz elli gramlık, fiyatları elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve şurada da Hindistan cevizli şöyle kekler var. Bunlar da fiyatı yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. İki top kek ve lavaş var. Ee, tam buğday unlu oluyor şu şekilde. on iki adet, fiyatları otuz dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine Hindistan cevizli e, şöyle eti burcağın şöyle kremalı. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları otuz altı lira elli kuruş. Ve Burcu markasının balkon sosu var. Şu şekilde fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Ve harnut pekmezleri var. Şöyle pekmez çeşitleri, daha doğrusu e, hurma e, pekmezi var ve keçi boynuzu pekmezi var arkadaşlar. Fiyatları ise bunların kırk yedi lira elli kuruş. Bimboğa Kooperatifi balı var şu şekilde. Bunlar da sekiz yüz elli gramlık, fiyatlar yüz elli yedi lira yetmiş beş kuruş. Seymen markasının reçel çeşitleri var. Böğürtlen ve ahududulu, fiyatlar otuz beş lira elli kuruş. Ve e, Gülsan markasının tahinleri var. Bunlar da dört yüz kırk gramlık oluyor. Fiyatları ise altmış bir lira elli kuruş. Ve burada da Gülsan'ın reçel çeşitleri var. Bunlar da fiyatları elli üç lira elli kuruş. Bunlar da bir kilo oluyor. Ve burada da şöyle e, çikolatalar var. Şöyle Ülker markasının Hindistan cevizli yaş pasta tadında, fiyatı altmış beş lira. Ve petitör kakaolu petitör bisküviler var. Şöyle e, kremalı oluyor. Fiyatları ise bunların otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve e, Kraks var. Şöyle çeşnili yoğurtlu, fiyatları yedi lira. Ve Ülker çiziler var. Şöyle biraz fiyatları yirmi bir lira elli kuruş. Ve Hindistan cevizli hurma topları var. Bunlar da Süper markasının, fiyatları kırk dört lira elli kuruş. Ve burada da şöyle e, yumuşak böyle yumurtalar var arkadaşlar. E, pirinç patlaklı, fiyatları ise altmış dokuz lira. Evet arkadaşlar, burada da şöyle patates çıtırları var. İnce çıtır. Bunlar da bir kilo e, Dondurucu bölümünde fiyatları ise yetmiş dokuz lira ve yaprak döner var. Şöyle e, fiyat yüz yirmi beş lira ve bakalım başka neler varmış. E, evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle altın kılıç kaymaklı ayvalık e, lor peyniri var. Bu şekilde altın kılıncı dört yüz gram, fiyatı kırk beş lira ve polonez klasik lezzet. Şimdi sucuk salam var. Pardon, sucuk dilimli sucuklar var. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da ikili paket margarin var. Şöyle hamur işleri fiyatları kırk yedi lira elli kuruş ve burada da şöyle tereyağı paket margarin var. Fiyatları elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da Sek markasının kaymaksız yoğurtları var. Şöyle bunlar da beş kilo, fiyatları yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var ve Beysan markasının süt reçeli var şu şekilde. Bunlar da fiyatı yirmi yedi lira ee, ve süt karameli var şu şekilde, fiyatı yirmi yedi lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, yarım yağlı tost peynirleri var. Bunlar da bir kilo iki yüz gramlık, fiyatları ise iki yüz yirmi beş lira. Ve yarım yağlı akras peyniri kaşar var böyle dilimli. Fiyatları yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve labne peynirler var. Şu şekilde e, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş ve kajun baharatlı ve zeytinli olanlar fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş ve üç farklı e, dil örgü ve çeçil peynirleri var. Fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Beysal markasının süzme peyniri var. Yarım yağlı, fiyatı yetmiş dokuz lira ve şefs, e, içim şefs kajun baharatlı mantarlı e, kremalar var. Fiyatı yirmi üç lira elli kuruş ve burada da salam var arkadaşlar. Pınar markasının fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde bunlar da dokuz yüz gramlık ve Banvit'in de şöyle e, Anadolu lezzeti e, bu şekilde salam sosisleri var. Fiyatlar ise şu anda göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Et solo peçeteler de aynı şekilde, fiyatları yok arkadaşlar. Ama şöyle büyük dev rulolar sekiz rulo e, şeyinde şöyle e, sekiz rulolu olarak satılıyor arkadaşlar. Dev rulo. Bunun da fiyatı yok arkadaşlar. E, ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, burada da şöyle E, banyo lifleri var, ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise yirmi beş lira. Ve burada da Jenvili'nin şöyle bebek bezleri var. Bunlar da büyük adet, şu şekilde numarasına göre değişiyor. E, fiyatları ise iki yüz yirmi, pardon iki yüz elli beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şans bambu canlı çiçekler var. Fiyatları kırk beş lira ve burada da e, farklı çiçekler var. Fiyatları elli dokuz lira ve büyük sukulent çiçekler var. Fiyatları otuz beş lira yetmiş beş kuruş. Ve burada da şöyle farklı çiçekler var arkadaşlar. Ee, şöyle e, fiyatları ise galiba bunların da otuz dokuz lira bir fiyatı var. Ee, ve burada da şöyle saksı çiçekler çeşitleri var. Fiyatları otuz dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.